Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar mister P'nin gizemini inceleyeceğiz. mister P kimdir, neyi saklıyor ve yani gerçekte kim, bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bana mister P daha önceden çıkmıştı. Daha üç bin dört bin kupalardayken mister P'yi dükkandaki ücretsiz kutudan çıkartmıştı. Keşke videoya çekseydim diye düşünüyorum. Her kutu açtığımda bundan dolayı artık videoya çekiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce şu duyurumu hemen yapayım. Kulübümüz açık arkadaşlar. Bayağı bir kişi gel gelmiş yani kulübe. Gelmiş ve gitmiş bazıları. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Oyun hakimleri burada L L P L C U C P diye bir şeyimiz var. Ee, kulüp neydi? Kulüp I D'si miydi? Bilmiyorum. Kulüp adresi olabilir belki. Oyun hakimleri yazınca arkadaşlar şu mavi e, şey işaretini gördüğünüzde hemen bakalım, oyun hakimleri yazalım şöyle. Şöyle oyun. Baş harfleri büyük arkadaşlar. Search. Tamam. Oyun hakimleri zaten direkt bizimki çıkıyor. Mavi şey arkadaşlar, başka var mı? Başka var ama bombastik oyun diye bir şey var yani. Oyun hakimleri olarak şey olarak biz tekiz arkadaşlar. Mavi kraliyet tacı aynen. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kulübümüze de katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar mister P bildiğiniz gibi bir maskot. Yani maskottan daha çok yani bir kıyafet giyiyor. Bir kostüm. Bakın hatta şurada fermuarı var arkadaşlar. Şöyle döndürünce fermuar hareket etmiyormuş da. Durun şimdi bakın. Bak fermuarı hareket ediyor. Şurada da bir tane bir çift bant var arkadaşlar. Yani mister P maske takmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz e, maske takmışsa kim bu? Yani kesin olarak bilinmiyor arkadaşlar. Yani Brawl Stars hiç bununla ilgili bir açıklama yapmadı ama bir kaç tane tahminler var. Yani tahminlerimiz var. Onları konuşacağız şimdi. İlk olarak arkadaşlar Cin mister P. Yani mister P'nin kostümünü giydiğinde Cin aynı mister P. Bundan dolayı mister P'yi Cin canlandırıyor diye düşünüyorlar. Zaten sesleri de benziyor. Şimdi hemen sesleri teker teker dinleteyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar sesim biraz az geliyor olabilir. Bundan dolayı boş verin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesleri çok benziyor. Cin'le mister P'nin sesi çok benziyor. Birinci tahmin buydu arkadaşlar. İkinci bir tahmin ise mister P bir boss robot. Şimdi arkadaşlar şuradan anlayacağınız üzere hemen oyunu Türkçe yapayım. Okuyamıyorum çünkü kolay kolay. Türkçe tamam. Ara sıra arkadaşlar dil değişiyor da kendiliğinden hesap değiştiriyorum. Yan hesabıma geçtiğimde ara sıra oyun İngilizce oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mister P düşmanlara öfkeyle bavul fırlatan suratsız bir bavul taşıyıcısı. Süper özelliğiyle robot yardımcılarını çağırıyor. Robot yardımcıları arkadaşlar bize onun bir boss robot olduğunu gösteriyor. Yani bize onun bir boss robot olduğunu gösteriyor. Robot yardımcıları şu minik şeyler aslında. Minik penguenler ama bu arada arkadaşlar <laughs> detay fark ettim şu an. Karakterin üstüne bastığında sesini çıkartıyormuş. Aynen ha. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi şu minik şeyler onun robotu. Bunlar yani yardımcı robotlar derken bazı kişiler düşünüyor ki bu bir boss robot. Yani ıı, maskesini çıkardığında içinden ajan bir robot çıkabilir mesela. Sonra arkadaşlar kaşları çok benziyor robotla, boss robotla. Şu an ekrana belki koyuyorumdur, <laughs> belki koymuyorumdur, bilmiyorum. Ama koyacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi mister P ile bir el atacağım. Görün diye. Şöyle hemen mister P yapalım şeyimizi de. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır hiç karakter çıkmıyor bana ya. Çok kötü hissediyorum. Çok üzülüyorum. Arkadaş kim var şu an? Hepsi oynuyor ya. Oynamayan bir tane bulsaydım oynardım da. Dediğim gibi arkadaşlar burada zaten mister P'nin oteli. Aa ben elmas kapmacaya girdim. Of ya. En sevmediğim haritalardan biri ya. mister P ile zaten çok iyi oynayamıyorum. Of of uzak dur uzak dur uzak dur. Öldüm. Yani mister P'yi çok sevmiyorum ama yani idare eder işte. Nerede o? Bunlar fena oynamıyor diyeceğim de kötü de oynuyorlar ha. Şimdi mesela Frank nerede şu an? Frank'i öldürsek iş bitti zaten. Ultimin ne olduğunu unuttum bir an. Ah.
Şöyle kaçsak kazanırız herhalde. Böyle yardımcım da bana biraz yardımcı olursa. Yeni atalım şöyle. Aman tanrım. Efsaneyiz ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha, ama geri sayım, geri sayım zaten. Bir şey olmaz. Şunu alsak yine de çok iyi olur ama. Nani ölse bile biz şey yaparız. Yani. Şu an yendik arkadaşlar. Evet. Güzel bir maçtı. Fena değildi. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi gizemleri bu kadardı mister P'nin. Dediğimiz gibi ya Cin mister P, yani Cin mister P şu an veya arkadaşlar mister P bir robot. Yani boss robot olabilir. Çünkü yardımcılarını çağırıyor derken boss robotun da yardımcıları var arkadaşlar. Bir de kim geldi oyuna? Gitti. Bir de arkadaşlar kaşları <laughs> çok benziyor. Bundan dolayı boss robot da olabilir mister P. Ama hala emin değiliz. Çünkü mister P ile ilgili hiçbir açıklama yok yani. mister P gerçekte bir robot gibi bir şey yok. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda Brawl Pass geliyor zaten. Yarın herhalde bir video daha atarım. Şimdi bunu çektiğim akşam direkt atacağım herhalde. Yarın arkadaşlar Brawl Pass geliyor. Sezon bitmesine diyor. Yani yarın yeni karakter Lou da geliyor. Lou'yu arkadaşlar diğer hesaba alacağım. Bu hesaba da alacağım. İki hesapta da Brawl Pass olacak yine. Diğer hesabı da hemen bir göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer hesaba da girdim. Şimdi burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet diye <laughs> normal bir hesap açtım. Burada iki bin beş yüz kupa arkadaşlar. Burada oynamaya daha yeni başladım. İyi olarak bir tane B var. B çıktı. İlk defa B ile oynuyorum. Güzel karaktermiş. Fena değil. Şimdi arkadaşlar bu hesapta ben Brawl Pass'i zaten alabilecek şeye geldim. Yani doksan elmasım var. Brawl Pass alma taktikleri videomuzu izlerseniz orada da nasıl direkt Brawl Pass alabileceğinizi görürsünüz zaten. Sonra arkadaşlar diğer e, şeyi de bitirdiğim anda direkt Brawl Pass'i alacağım. Yani kötü Colette'e kadar bitirdiğimde, yani orada kötü Colette değil de Kral Lou, yani Kral Lou de herhalde o kostümün adı. Kral Lou'ya kadar bitirdiğimde arkadaşlar Brawl Pass'i alacağım. Ve Bir sürü kutu açacağım. Yani hiç kutu açmayacağım arkadaşlar. Ödüllerde şöyle gördüğünüzde hiç kutu açmayacağım. Toplam arkadaşlar on dört tane mega kutu, otuz sekiz tane büyük kutu, yirmi beş tane de savaş kutusu açacağım arkadaşlar. Yani bayağı fazla bir rakam. Bir de bir sürü e, para <clears throat> para falan gelecek. Bir tane karakter zaten kesin çıkacak. Ben düşündüğüm göre beş karakter veya altı karakter falan çıkar. Veya inşallah yedi karakter sekize kadar çıkar. Hele böyle Gale falan çıksa çok iyi olur. Şu an gördüğümde aklıma geldi de. Bu arada arkadaşlar yine hemen yapayım. Kulübümüz var. Kulübe katılabilirsiniz. altı bin kupa fazlası, beş bin kupa fazlasıysanız girebilirsiniz kulübe. Benim iki bin beş yüz kupa olduğuma bakmayın. Ben şey, başkan yardımcısıyım ben. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ha arkadaşlar çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına taktik yazarsanız çok sevinirim. Hatta bu video değil, bir sonraki videolarımda arkadaşlar sizden taktikler isteyeceğim bu hesap için. Brawl Pass'te açtığım o kadar on dört mega kutu falan, onları sizin verdiğiniz, bana yazdığınız şeylerle açacağım. Adını unuttum. Ee, taktiklerle açacağım arkadaşlar. Neler çıkacak bakacağız. Taktikler işe yarıyor mu yaramıyor mu bunları öğreneceğiz. Yarıyorsa çok iyi zaten. İnşallah yarıyordur. Neyse bunu da söyleyeyim dedim arada. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Bir de arkadaşlar dediğim gibi yorumlara güzel şeyler yazmaya çalışın lütfen. Bir şey olalım ya, bir yüz abone olalım. altmış bir aboneyiz ya. altmış bir nedir? Çok az. Çok az. Neyse arkadaşlar bu gizem videosunu beğendiyseniz ee, bir on beş like atın yani. Şimdi düşündüm de arkadaşlar, millet on beş bin like ister. Biz on beş like istiyoruz. on beş like atarsanız başka bir gizem daha bulup, başka bir karakterin gizemini daha bulup onu da açıklayacağım arkadaşlar. Birlikte konuşacağız bunu. Neyse arkadaşlar dediğim gibi videoyu, bu gizem videosunu beğendiyseniz on beş like'ı geçersek bir sonraki de gelecek. Geçmezse yeni video fikirlerim de var, onları da koyarım. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Görüşürüz.